Emniyetevleri Çocuk Kütüphanesi 2020 yılında tamamlandı ama pandemi nedeniyle faaliyete geçemedi. 2021 Kasım yılında da faaliyete geçti. Kütüphanemize 4-10 yaş arası çocukları alıyoruz. 3-3,5 yaş içinde hafta içi sabah saatlerinde daha sakin olduğumuz için 9 ile 11 arası misafir olarak öğrencileri kabul ediyoruz. Çocuklar buraya velileriyle birlikte geliyorlar. Bir kayıt oluşturuyoruz onlar için. Burada her gün 1 ile 3 arasında etkinlik saatlerimiz oluyor. Bunların içinde boyama, resim yapma, akıl oyunları bulunuyor.
Farklı ilçelerden gelen ailelerimiz oluyor. Onlar da buradan gayet mutlu ayrılıyorlar. Hatta kendi ilçelerinde de çok istedikleri çocuk kütüphanesinin olmasını istiyorlar. Başkanımıza da bu hizmetinden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Çok mutlu oluyoruz geri dönüşler için.